Hepiniz dünyanın en çok kazandıran programı olan Kim Milyoner Olacak programına hoş geldiniz. Şimdiki yarışmacımız Gökhan Yılmaz. Gökhan, seni buraya davet ediyorum. Öncelikle Gökhan Bey, sizi bir tanıyabilir miyiz? Ee, merhabalar, ben Gökhan Yılmaz. Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Animasyon Anadolu Lisesi. Teknisyen olmak istiyorum. Yarışmaya başlayalım. Bu arada kimi getirdiniz yanınızda? Lise birden beri arkadaşım olan Ahmet'i getirdim. Ahmet Bey, sizi bir tanıyalım. Merhabalar, ee, ben e, şey Ahmet, e, şey e, e, okul arkadaşıyım Gökhan'ın. Söyleyeceklerim bu kadar, yarışmaya başlayalım. O zaman hemen ilk sorumuz gelsin. Ronaldo'nun her yerde meşhur olan sözü nedir? A. Sü. B. Cu. C. Ne yapayım? D. Bane. Oh, bildiğim yerden geldi. A. Sü son kararım. Ve doğru cevap. Şimdi baraj sorusu. İlk baraj sorumuzu soruyorum. Bu sesli bir soru. İlk önce stüdyomuza gelen sesi dinliyoruz. Sonra bu sesin kime ait olduğunu söylüyoruz.
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedi.
Dinlediğiniz parçadaki şarkıyı söyleyen adam kimdir? A. C Z N Burak. B. Ronaldo. C. Cem Yılmaz. D. Berat Efe Parlar.
Kedimi çaldılar, kedimi çaldılar, kedimi çaldılar.
Hep bildiğim yerden geliyor ya, ne güzelmiş bu yarışma. C. Cem Yılmaz son kararım. Ve doğru. Bu sayede baraj sorumuzu da geçmiş oldum. Şimdi sırada on bin T L'lik soru var. Annemiz nazar değmemesi için hangi kelimeyi kullanır? A. Nazar boncuğu. B. Maşallah. C. Tü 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 maşallah. D. Hiçbiri. Süreniz başladı. Tü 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 maşallah son kararım. Ve doğru.
Sırada on dört bin T L'lik soru var. Dışarı çıkarken hangisini üstümüze sıkarız? A. Kolonya, B. Dezenfektan, C. Parfüm, D. Sabun. Süreniz başladı. Dezenfektan ve kolonya aynı şey olduğu için parfüm son kararım. Bakıyoruz. Ve doğru cevap. Ve bu sayede yirmi bin T L'yi de kazanmış olduk. Ve şimdi ikinci baraj sorumuz olan otuz bin T L'lik soruya geçiyoruz. Bundan sonra sürelerimiz kalkıyor. Ama önce o soruyu soruyorum. Çekilmek mi istiyorsun, devam mı etmek?